Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugünkü sohbetimiz tek bir konu üzerine değil, birkaç konuyu birleştireceğiz kısa kısa. Ee, dostlar, toplumumuzda en çok ihmal edilen davranışlardan birisi özür dilemektir. Maalesef bu noktada toplum oldukça cimri davranıyor. Özür dilemesi gerektiği yerde dahi özür dilemiyor. Oysa özür dilemek her zaman haksızlıktan kaynaklanmaz. İlişkinin devamını isteyen arkadaş, eş, erdem gösterir, haklı da olsa özür dileyebilir. Toplumda bir söz var ya, el öpmekle ağız kirlenmez diye. E, haklısınız ama muhatabınız sizin haklılığınızı kabul etmiyor, buna yanaşmıyor. E, siz de ısrarla daha illa da haklı olduğunuzu ispat etmek için uğraşacağınız yerde e, özür dilemek en erdemli davranış olur. Eğer yanlış yaptıysam, yanlış anlaşıldıysam özür dilerim dediğinizde e, emin olun kalpler daha da kaynaşır bu durumda. Muhatabınız çoğu zaman şekerin suda, buzun sıcak Temmuz-Ağustos güneşinde eridiği gibi erir. İstisnalar tabii olabilir, istisnalar hariç. Özür dilediğinizde kendini haklı görüp daha da inatlaşabilir, daha da dikleşebilir. Ama bunlar istisnadır. Asıl olan veya yaygın olan özür karşısında insanların yumuşadıklarıdır. Bazı insanlar, bir başka konu bu anlatacağımda, bazı insanlar maalesef hizmette geri ama ücrette ileridirler. Hizmet zamanında ortalıkta, ortalıkta görünmezler. Ortada bir hizmet var, ortada bir iş var ama bunlar ortada görünmezler. Ama ne zaman ganimet paylaşılırsa, yani yapılan bir işin meyvesi dağıtılırsa, kazancı dağıtılırsa, elde edilen gelir dağıtılırsa onları hemen orada şap diye görürsünüz. Hemen ortaya çıkıverirler. Aniden böyle. Hiç beklemediğiniz bir anda bir bakmışsınız orada. Hatta bunlar fedakarca hizmet edenlerin önüne dahi geçerler. Bunlar kahve dövücünün hıh deyicisi gibidir. Aslında kahveyi başkası döver ama bunlar hıh der. Böyle insanlar toplumda çok vardır. Egoist, bencil, bütün menfaati, bütün kazancı kendi e, hanesine geçirmek isteyen toplumda pek çok insan var. E, böylelerini tanıdığımızda e, onlardan uzak durmak menfaatimiz icabına icabıdır. Evet, e, Bu da aşk konusunda olsun, bu aktaracağım. Adamın biri sevgili dostlar, amcasının kızına aşık oluyor. Amcanın kızı. Birlikte büyümüşler, yetişmişler veya çok az görmüşler ama zaman içerisinde bunlar birbirlerine aşık oluyorlar. Alamıyor kızı tabii. Alamayınca kızın evlendiği adamın kapısında çobanlık yapıyor. Aşk Kader Mi kitabında buna yer verdim. Ee, evlendiği amcasının kızı biriyle evleniyor. Bu da gidiyor onun kapısında çobanlık yapıyor. Şimdi tabii bunu duyan veya okuyan e, eminim çoğu kişi vay be aşka bak diyecek. Şu aşka bak nasıl da aşık olmuş diyecek. Ama bana göre ise bu ne kadar akılsızlık. Ne aşk yerine ne kadar akılsızlık diyorum. İnsanın kendine yaptığı ne büyük bir haksızlık ve ne büyük bir zulümdür. Zaten çektiği azap hayatını zehir edecek. Adamın kapısında, sevdiğiyle evlenen adamın kapısında çoban. Sevdiği kız her zaman onunla beraber. Yanından geçiyor. Bu ızdıraba yürek mi dayanır? Aşık olan aşık kişinin yüreği mi dayanır artık? Yani çok yanlış davranışlar. Aşk zaman zaman paylaşıyorum, söylüyorum. Gerçekten bir akılsızlık. İnsanın kendine yaptığı en büyük eziyetlerden, haksızlıklardan, zulümlerden biri. Aşk Kader mi diye beş yüz sayfaya yakın Doğu Batı kaynaklarından kocaman bir kitap yazdım. Dilim döndüğünce insanları aşktan soğutmaya çalışıyorum. Sevgi ayrı, sevelim. O bambaşka bir şey. Ama aşk sevgiden çok farklı. Aşk sevginin ifrat halidir. Düşünebiliyor musunuz? Akşam haber seyredemiyoruz televizyonlarda. En ulusal kanallar, gazeteler hala da vardır. Gazetelerin üçüncü sayfalarından daha berbat. Hep aşık oldu, işte öldü, aşkıyla beraberdi. Acaba intihar mı yoksa cinayet mi? İşte aşık olduğuna takıntılı aşık öldürdü. İşte aşık olup evlenmişti ama e, öldürdü gibi. Ya aşk bunu mu gerektirir? Zaten günümüzde aşk kavramının içi öylesine boşaltıldı, öylesine boşaltıldı ki. Hatta kitabımda meşhur bir yazar ismini zikretmeyeyim, onun e, kitabına atıfla aşk köpekliktir diye yani. Yani kitabın ismine bakın ya, aşk köpekliktir diye yazmış. Yani insanlar aşk adı altında kapında köpek olayım diyor. Yani enteresan. Aşk çok yanlıştır. İnsan işine aşık olabilir. Efendim Çalışmaya, okumaya aşk, aşkla okuyabilir. Bu aşk başka bir aşk. Bu başka, bu şevk. İnsanların şevki, şevke gelmesi. Ama karşı cinslerin birbirlerine aşık olması aklın gözünü kör eder. Duyguları ön plana çıkarır. Gözü hiçbir şeyi görmez ve perişan bir hayat yaşar. Acaba kavuşabileceğim mi? İşte kavuştuktan sonra acaba devam edecek miyiz ki etmiyor. Etmiyor. Önceki aşklar kavuşamadıkları için dillere destan olmuşlar. Bir Leyla Mecnun aşkı ki en değersiz bulduğum aşklardan biri Mecnun Leyla'dır. Mecnun zaten adı üstünde Mecnun. Yani düşünün, çöle gidiyor ya tedavi edelim diyorlar. Babası da diyor, etrafı da diyor. Tedaviye razı olmuyor. Seviyor ama öyle. Buradan da bir ilahi aşka geçiş hikayesi var ki kesinlikle öyle bir ilahi aşka geçiş yok. Kitabımda kaynaklarıyla, delilleriyle anlatıyorum. Evet, bir başka konuya daha geçelim. Cahız bu zat beş yüz altmış beş yani sekiz yüz altmış sekizde vefat ediyor. Diyor ki dünyada hasetçiler, zahmet vermek için konuşanlar, her işittiğini kötüleyenler ve insanların rağbet ettiğine kusur bulanlar hiç eksik olmaz. Hep tenkitçi bir gözle bakıyor bu insanlar. Her şeyi tenkit ediyor. Hep müşteri gibi kusurları görüyor. Sanki hiç iyi taraf yoktur. Sanki bardağın hiç dolu tarafı yoktur. Bütün bardak boş. Öyle görüyorlar. Bazı insanlar maalesef böyle. Rabbim bunlardan bizi korusun diyorum. Diyorum demesine de bize de düşen bunlara kulak tıkayıp yola devam etmektir. Ve bunlarla bağımızı koparmaktır. Hep siz bir şey yapmak istediğinizde ağır kurşun misali sizin eteğinize yapışıyor ve sizi hep aşağıya çekmeye çalışıyor. Olumsuz görüşler beyan ediyor. Yani fikir alışverişinde bulunmak, istişare sonucunda meselenin dört başı mamur bir şekilde ortaya konulması için fikir beyan etmek başka. Bu tür insanlar hiçbir şeyden memnun değiller. Her şeyi eleştirirler. Eleştire, eleştire, eleştire sonunda çok yanlış bir yola sapar giderler. Evet, bu böyleleri muhatap olmak insanın pozitif enerjisini düşürür, moralini bozar ve verimini azaltır. Hani bazen balon diyelim uçarken düşmesin diye ağırlıklar atılıyor ya, böyle ağırlıklardan kurtulmak menfaatiniz gereğidir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.